Yepyeni bir test köşesiyle karşınızdayız. Bu haftaki test aracımız geçtiğimiz günlerde yollara çıkan yeni Fiat Doblo olacak. Tofaş fabrikasında üretilen yeni nesil Fiat Doblo, Şubat ayından itibaren Türkiye ve tüm Avrupa'da satışa sunuldu. Araç tamamen yenilenen iç ve dış tasarımı, yeni EcoJet motoru, yüksek güvenlik standartları ve teknolojik özellikleriyle 2015 yılında da hafif ticari araç pazarının en dikkat çeken aracı olma iddiasında. Yeni nesil Fiat Doblo 1.3 litre 90 beygirlik multijet, 1.6 litre 90 beygirlik multijet konformatik otomatik, 1.6 litre multijet 105 beygirlik motor seçeneklerinin yanında yeni 1.3 litre 90 beygirlik EcoJet motorda sahip olmuş. Ticari olarak kargo, binek tipte ise kombi versiyonları da bulunan araç bu aşamada oldukça geniş bir kitleye hitap etmek istemiş. Ayrıca bir de en geniş boya sahip maxi versiyonu da var ki o da ticari anlamda daha geniş yükleme ve ağırlık hacmine sahip olmuş. İlk olarak 2000 yılında yollara çıkan araç yenilenen 4. nesliyle Şubat ayından itibaren Türkiye ile birlikte tüm Avrupa'da yollara çıkıyor. Ayrıca araç Ram markası altında Amerika'da ihraç ediliyor. Yenilenen dış görünüm, otomobil konforu sunan iç mekanla araç hem geniş ailelere hem de ticari anlamda firmalara hitap etmeye çalışmış. Ancak temelde aracın hafif ticari konsept üzerine yükseldiğini hemen belirtelim. Test aracımız Panorama Kombi'de Easy, Premio ve Premio Plus altında 3 farklı paket var. En dolu özelliklere sahip olan Premio Plus test aracımız 1.6 litre 105 beygir multijet dizel motora ve 6 ileri manuel vitese sahip. Bu araçların bir de 5 ileri otomatik vites seçenekleri olanları da var. Araç 290 Newton'luk önemli bir tork değeri sunmuş. Test aracımız olan Premio Plus Kombi 4406 mm uzunluğa, 1832 mm genişliğe ve 1845 mm yüksekliğe sahip. 790 litrelik önemli bir bagaj alanı sunan araç 1430 kilo boş ağırlığa sahip ve maksimum yüklü ağırlığı ise tam 2130 kilo olabiliyor. Önde 2 arkada 3 yolcu alabilen kombi versiyonunda arka diz mesafesi biraz dar. 164 kilometrelik maksimum hız sunan araç 13.4 saniyelikte bir 0-100 km hızlanma süresine sahip olmuş. Aracın yakıt deposu ise 60 litre yakıt alabiliyor. Yüksek baş mesafesi ve geniş iç alanıyla dikkat çeken araçta yeni tasarım anlayışla birlikte selefine göre modern bir görünüm kazanan yeni tamponları, inceltilmiş ve eğimli tavan uyumu, öncekilerden farklı kaputu ilk bakışta hemen dikkat çekiyor. Yeni Doblo'nun yolcu kabini de gösterge paneli, grafikler, kaplamaları, direksiyon simidi ve kapı panelleriyle farkını ortaya koyma iddiasında. Ön konsol, direksiyon simidi ve gösterge paneli çok daha ergonomik, estetik ve kullanışlı olmaya çalışmış. Aracın kapı panellerinde bir önceki nesne oranla daha geniş saklama alanları sunulmuş. Yenilenen koltuk kumaşlarıyla daha modern bir iç mekan görünümü yakalamaya çalışan Doblo, binek otomobil konforunu aratmayacak şekilde tasarlanmış. Araçta ön tampon, ön ızgara ve ön farlar, stop lambalarıyla arka kapı aracın havasını kökten değiştirirken, ön hatları enine geliştirilen Doblo bir önceki nesline göre daha kompakt bir görünüme kavuşmuş. Aracın ayrıca en son güvenlik sistemleri barındırdığını da görüyoruz.
Araçta sınıfında tek olan tam bağımsız Bi-Link arka süspansiyonla mükemmel yol tutuş ve yolcu konforu sağlanmaya çalışılmış. Ayrıca ön plana çıkan ön dashboard'un ortasına konumlandırılmış 5 inç renkli dokunmatik ekran, opsiyon olarak üst paketlerde alınabilen bu sistemle entegre navigasyon, Uconnect multimedya sistemi var. Telefon çağrı yönetimi, cep telefonuna gelen mesajların okunmasını sağlayan teknoloji, USB girişi, Bluetooth bağlantısıyla akıllı telefonlardan müzik dosyalarının Uconnect'e aktarılması gibi gelişmiş özelliklerle dikkat çekiyor. Direksiyon kumandası ve sürücünün yakıt tüketimiyle karbondioksit emisyonunu sınırlamasına yardımcı olan EcoDrive yazılımı Uconnect 5 ile standart olarak sunulmuş. Ayrıca TomTom'la birlikte geliştirilen Türkçe navigasyon özelliği de Uconnect ile birlikte ayrıca tercih edilebiliyor. Belirttiğimiz gibi araçta yer alan Bi-Link arka süspansiyonlar sınıfında sadece Doblo'da yer almış. Bu özellik aracın konforunu otomobil seviyesine taşırken yol tutuşunu ve yolcu konforunu iyileştirerek her koşulda güvenli sürüş kullanmayı vaat etmiş. Bu haftaki test aracımız olan yeni Fiat Doblo'da yol tutuş, elektronik denge kontrol sistemlerinin kullanımıyla garanti altına alınmış. Bu sistemler arasında elektronik fren gücü dağılımı, EBD ile ABS, kayma önleyici düzenlemeyle tamamlanan ESC, hidrolik fren desteği ve sürücü yokuşta kalkış sırasında yardımcı olan hill holder sistemleri bulunuyor. Sürücü ve yolcunun başta göğsünü koruma amaçlı tasarlanan ön ve yan hava yastıkları da güvenlik donanımlarını tamamlamış. Ayrıca aracın ticari versiyonu Doblo Cargo'da üçlü ön koltuk tasarımıyla işlevselliği en üst seviyeye çıkartmaya çalışmış. Bu sınıfta en fonksiyonel çözümü sunmayı amaçlayan araçta ticari versiyon olarak yalnızca önde 3 kişilik oturma kapasitesi var. Ortadaki koltuk öne katlanarak masa, döküman tutucu ve kolçak olarak da kullanılabiliyor. Ayrıca koltuk minderi altında eşya gözü de var. Aracın sağ koltuğu da öne katlanarak uzun malzemeleri taşımak için daha fazla alan kazandırabiliyor. Kargo versiyonun işlevselliği, düzgün formu, ekonomik kapı kolları ve araç içine hem kolay yükleme hem de uygun erişim imkanı sunan 180 derecelik açılır arka kapılarıyla ortaya çıkmış. Maksimum 1 tona kadar yük taşıma ve 5 metreküplük yükleme hacmiyle araç sınıfının en iyi taşıma kapasitesine sahip olan araçlardan biri. Kargo versiyon gövde tipinde sınıfında hem uzun şasi hem de yüksek tavan seçeneği sunabilen tek araç olarak öne çıkmış. Standart şasi versiyonunda sınıfında bir rekor olan 3.4 metreküplük hacim sunan Doblo Cargo, uzun şasi versiyonunda yine rekor düzeyde 4.2 metreküplük bir hacim sunmuş. Sınıfında sadece Doblo'da bulunan uzun şasi, yüksek tavan seçeneğiyle Maxi X-Large'da 5 metreküp iç hacme ulaşarak bir üst sınıf ticari araçlarla kapışabilecek bir boyut sunmuş. Yeni Fiat Doblo'nun dış dikiz aynaları elektrikli olarak katlanarak dar alanlarda manevra kolaylığı da sağlıyor. Araçta ayrıca arka koltukta seyahat eden çocukları kontrol altında tutabilmek için ikinci dikiz aynası da ilk kez kullanılmış. Yeni EcoJet motorla sınıfının en yüksek yakıt verimliliğini sunma iddiasında olan araçlarda ilk kez kullanılan 1.3 litrelik EcoJet motor, düşük devirlerde %40 daha fazla çekiş gücü sunarken %12'ye varan yakıt tasarrufu ortaya çıkarıyor. Bununla birlikte araçlar 100 kilometrede ortalama 4.4, şehir dışında ise 3.9 litrelik yakıt tüketiyor ve bu değerlerle sınıfının en iyi tüketimine imza atıyor.